Sayın seyirciler, Balıkesir Kadın Platformu geçen yıl olduğu gibi bu yılda bir yürüyüş düzenliyor. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla şu an Çarşamba Pazarı mevkiindeyiz. Yürüyüş Kuvayi Milliye Meydanı'na doğru devam edecek.
Slogan iki defa tekrar edilecek arkadaşlar. Yaşasın sekiz Mart, yaşasın!
Sizin bir kadın olarak istekleriniz nedir?
Özgür olmak, buraya geldiğimizde tedirginlik yaşamadan bu toplumun içerisinde yürüyebilmek. Emek sarf ediyoruz ama maalesef emeğin karşılığını alamıyoruz.
Ben hayat boyunca bütün isteklerime kavuştum. Ancak o kadar geri kadınımız var ki bir an önce onların eğitilmesi, ayakları üstünde durabilmesi için ortak hepimizin mücadele vermesi lazım. Biz buzdağının üstünde görünen kısmıyız. Ama esas buzdağının altı çok kötü. Dövülen, ezilen, horlanan, elinde çalıştığı parası alınan milyonlarca kadın var. Kadın olarak bunlara sahip çıkmak zorundayız. Bunları eğitmek zorundayız.
Evet.
Bizim taleplerimiz sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün tatil olmasını istiyoruz. Eşitlik istiyoruz önce, kadın erkek eşitliği. Bir kere bir sosyal adaletin sağlanması gerekiyor. Ee, hükümetin bu konuda biliyorsunuz e, kadınlara bakış açısını, bunun düzelmesi gerekiyor. Bunlar da erkek kadın hep birlikte kurtuluşumuzu Seçim yoluyla C H P'den geçtiğine inanıyorum ben.
sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ve sizin elinizde bir pankart görüyorum. Ne yazıyor orada?
Ne yazıyor? Kadın emekçiyim, örgütlüyüm, güçlüyüm.
Yazıyor. Bugün sizin gününüz, bizim günümüz.
Emekçiyim, evet.
E, talepleriniz nedir?
Vallahi kadınların ölmemesi, özgürlük istiyoruz. Bir bayan olarak.
Ben Türkan Kocabaş, Kadın Platformu'nun geçen yılki dönem sözcüsüyüm ve Kadın Platformu'nda Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil ediyorum. Bu yıl şimdi Kadın Platformu'nu biz geçen yıl oluşturduk. Siyasi partilerin, odaların ve sivil toplum örgütlerinin temsilcileriyle bir Balıkesir Kadın Platformu Yürütme Kurulu oluşturduk. Ve orada temsilciler herkes kurumuna bunu duyurdu. Geçen yıl geç başladık ama buna rağmen ses getiren bir Kadınlar Günü yürüyüşü ve anması yaptık. Herkes çok memnun oldu. Ama amacımız her yıl bunu daha iyiye götürmek, daha çok kadını bu işin içine sokmak ve herkesin, bütün kadınların haklarının farkında olmasını ve kadın mücadelesini birlikte yürütmeye davet etmek.
Özlem Karaca, Balıkesir Kadın Platformu bu dönemki e, dönem sözcüsüyüm. Biz kadınların hem iş hayatında hem siyasette e, var olmak istiyorsak eğer e, kendimize çok iyi güvenmemiz gerekiyor. Özgüven, e, özgüvenli bir toplum olmamız gerekiyor.
Özgüvenli bir toplum için önce özgüvenli kadınlar yetiştirmemiz gerek.
Önce çocuklar yetiştirmemiz gerekiyor. Anne babalar, çünkü e, çocuklar bir hamur düşünün. O hamuru şekil veren sizsiniz. Anne özellikle. E, o şekli siz nasıl güzel verirseniz o çocuklar o şekilde büyüyorlar. E, o şekilde yetişiyorlar. Her şey aslında anne babada bitiyor. Bizlerde bitiyor. Yani şiddete uğrayan kadın niye öyle olduğunu o, o erkeği önce onun ailesine inmek lazım. Çünkü mutlaka e, o anne babadan çok dayak yiyen, şiddet gören bir evlat olduğu için dolayısıyla o da gördüğü şeyi eşinde ve çocuklarında uyguluyor. Dolayısıyla yetiştirmekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Biz sekiz Mart'ı e, e, tatil olmasını istiyoruz kadınlarımız için. E, maalesef yavaş yavaş belki de toplum olarak e, her şeyi yavaş yavaş kabul ediyoruz. Bunların ileriki düzeyde e, bizler tarafından, bizler siyasete girdikçe, e, haklarımızı talep ettikçe düzeleceğine inanıyorum.
bin sekiz yüz elli yedi yılında New York'ta bir tekstil fabrikasında çalışan işçiler daha iyi çalışma koşullarına kavuşabilmek amacıyla greve başlıyor. Grevde polislerin işçilere kötü davranması, işçilerin fabrikada kilitli kalması ve ardından çıkan yangın çoğu kadın olmak üzere yüz yirmi dokuz işçinin ölümüne sebep oluyor.
Ve bu acı gün e, oradaki insanları, ölenleri anmak amacıyla sekiz Mart'ta Dünya Kadınlar Günü olarak kabul ediliyor ve kutlanmaya başlanıyor. Türkiye'nin çeşitli illerinde sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlanıyor. Biz de şu anda Balıkesir'de Kuvayi Milliye Meydanı'ndayız. Balıkesirli kadınlar da davul zurna eşliğinde günlerini kutluyorlar.
Öncelikli olarak tüm kadınların Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kadınlar için çok değerli bir gün ve bizler de lezbiyen ve biseksüel kadınlar ve eşcinseller olarak bu günü sahipleniyoruz. Zira kadınlar bu ülkede sürekli şiddet görüyor ve bunun yanında evde babasından babasından kurtuluşu kocası oluyor ve kocasından sonra e, yine aynı şiddete maruz kalıyor iş yerinde.
Aynı döngüde kalıyor aslında.
Evet, aslında aynı döngü devam ediyor. Bizim sorunlarımız daha farklı aslında, lezbiyen ve biseksüel kadınlar özellikle. Onlar aslında hem baba şiddetine e, ve bir yerde de cinsel taciz ve tecavüze maruz kalıyorlar. Onun için aslında buradaydık ve biz trans kadınların da yani toplumsal cinsiyet normlarının da kabul edilmesini istiyoruz. Onun için aslında bugün buradayız. Yani yerellerde de artık çıkmaya başladık ve kendimizi bu açıdan çok aslında gururlu ve mutlu hissediyoruz. Ama bunun yanında tabii hala sorunlar yaşıyoruz. Ee, en baştan demin yaşadığımız sorun. Erkek polisin araması açıkçası biraz gülünç ve hala e, bu böyle devam ediyor.
Yani e, arama sırasında polis, erkek polislerin sizi aramasını istemiyorsunuz.
Evet, erkek polislerin bizi aramasını istemiyoruz. Çünkü erkek ve kadın diye ayrımın da aslında olmasını istemiyoruz ama e, erkek ve kadın diye ayrılıyorsa insanlar ne hissediyorsa e, ve kendini nasıl kodluyorsa ona göre aranma yapılmasını istiyoruz.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Valla Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla tüm Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bunların üzerinde, kadınlar üzerindeki şiddetin, sömürünün ve cinsel sömürünün de kaldırılmasını talep ediyorum.
Peki taleplerimiz var, evet doğru. Ee, ortada problemler de var ama çözüm dediğimiz zaman biraz sessiz mi kalıyoruz? Çözüm için ne yapılmalı?
Valla çözüm için doğru. Yani sorunlarımızın daha gündeme gelmesi için daha güçlü ses çıkarmamız, birlik, kalabalık olmamız gerekiyor. Yani doğru politikalar ve doğru siyasi partilerde de bu yönde iktidara getirirsek hakkımızı daha rahat savunuruz diye düşünüyorum. Yani diyelim ki hem toplumsal bilincin, hem sosyal bilincin, hem siyasal bilincin gelişmesi gerekir. Yani bunun hepsini birleştirebilirsek daha hem kadın hem erkek olarak daha mutlu bir hayat yaşarız.
Kürtaj hakkı kadının hakkıdır.
Burasında.
Arkasında ne yazıyor?
Kürtaj için doktora gitmeyelim de ölelim mi?
Kadınlar aile hayatında, iş hayatında ve sosyal hayatta hala toplumsal kuralların pençesinde. Ve bir yandan evin ve ailenin ağır sorumluluğu kadınlarımızın üzerinde ve bazı istatistikler var, bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Kız çocuklarının eğitimine hala birçok kesimde önem verilmiyor ve her on kadından dördü fiziksel şiddete maruz kalıyor ve bu ölümü de beraberinde getirebiliyor. Çevre baskısıyla yüzde yirmi üçü çalışamıyor ve her yüz kadından sekseninin bir mülkü yok. Her yüz kadından kırk biri ücretli ya da maaşlı çalışıyor, sadece yüzde biri işveren. Ve kadınlar bu ve buna benzer sorunları için şu an alanlarda seslerini duyurmaya çalışıyorlar sayın seyirciler.
Bu çok uzun soluklu bir mücadele. Biliyorsunuz ülkemizde ataerkil bir yöntem var. Kadınlarımızın gerçekten baktığımda siyasete katılımlarını çok olumlu görüyorum. Ama bunun yanında son on yılda yüzde bin dört yüz bir artış gösteren kadın cinayetleri, kadına şiddet, e, taciz e, ve tecavüz olaylarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bunda tabii ki mevcut iktidarın da rolü var. İşte dört artı dört sistemiyle e, çocuk gelinler, çocuk anneler yaratmaya çalışıyorlar. E, Başbakanımız sürekli üç çocuk, beş çocuk e, söylemleriyle kadınları evlere kapatıp E, sosyal hayattan, iş hayatından ve emek mücadelesinden uzaklaştırmaya çalışılıyor. Ama tüm bunlara rağmen bizler kadınlar olarak, bilinçli kadınlar olarak, emekçi kadınlar olarak, hatta tüm kadınlar olarak, bütün dünya kadınları olarak mücadelemizi sürdüreceğiz. Çok da yeterli bulmuyorum mücadeleyi. Bütün kadınların aslında daha çok mücadele etmemiz. Zaten kadınların bir yerde var olabilmesi için erkeklerden iki kat daha fazla çalışmaları gerekiyor. Bunun için mücadelemizi sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Bunlar bizi yıldırmayacak diyorum. Kadınlar Günü'nü biz bin sekiz yüzlü yıllardan başlayan bir kadın mücadelesinden biliyoruz. Burada işte iş ve sosyal hayattaki eşitsizlikleri protesto eden, eşit işe eşit ücret isteyen, çalışma koşullarının iyileştirilmesini isteyen kadınlar yüz yılı aşkın süreden beri onların mücadelesiyle bugünlere gelindi. Ve onlar adına Kadınlar Günü bir e, anma günü, kadın haklarını sürekli olarak e, iyileştirilmesini istediğimiz için Kadınlar Günü bir mücadele günü ve savaşsız, sömürüsüz bir dünya istediğimiz için de Kadınlar Günü yine e, savaşsız ve sömürüsüz bir dünya istek günü. Ve bir isteğimiz de Kadınlar Günü'nün tatil olmasını, resmi tatil olduğu zaman daha çok kadının bugüne katılabileceğini, mücadelenin daha e, gelişeceğini, büyüyeceğini de düşünüyoruz.
Avukat Ayşe Özkan, Kadın Platformu'nun Balıkesir Barosu temsilcisiyim. Kadın, Kadın Platformu'nda.
Şimdi geçen yıl sekiz Mart'ta kadınlar için bir yasa girdi. Ee, öncelikle biraz bundan bahsedelim isterseniz.
Bu altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasadan bahsediyorsunuz. Yani kadının, kadına yönelik şiddetin engellenmesi anlamında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bir takım çalışmaları var. Bunlar eski yasaya, dört bin üç yüz yirmi sayılı yasaya e, bir takım ekler getiriyor. Daha e, olumlu kadınlar açısından. Ama önemli olan burada zihniyetin değişmesi. E, kadını hep böyle korunması gereken, işte e, ikinci planda bırakan e, anlayışla hareket edildiği zaman e, özellikle yasa uygulayıcılardaki zihniyet değişmediği için kadın lehine değişen çok fazla şey olmuyor.
E, kadının bir birey olarak var olduğunu ve bu anlamda toplumsal, ekonomik olarak gelişmesine katkı sunan e, uygulamalar, yasalar olduğu takdirde e, daha net neticeler alınacağını düşünüyorum. E, iyi niyetli çabalar ama zihniyet değişimi çok önemli. Mevcut yasalarda bir katılıyorum, yani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bu anlamda dikkat çekici çalışmaları var. Ama zihniyetin değişmediğini görüyoruz biz bu yasalarda. Ee, özellikle ekonomik alanda kadınların e, kendi bağımsızlıklarını kazanabilecek, öncelik tanınabilecek, bu anlamda e, pozitif ayrımcılık yaratabilecek e, yasalar çıkarılmalı ki kadının ekonomik bağımsızlığını elde ettiği takdirde zaten e, diğer sosyal haklarını da elde edecektir diye düşünüyorum.
Şimdi bu hakların kazanılması için bir süreç var. Yani uzun süreden beri bir mücadele veriliyor. Özellikle kadınlar için ve tabii erkekler de buna destek vermeye çalışıyor. İşte medyada olsun ya da sosyal paylaşım sitelerinde olsun sürekli bununla ilgili bilgilendirmeler var. Zihniyetin bununla e, giderek değiştiğini düşünmüyor musunuz?
Bakın geçen bir olay oldu. Hatta e, şeyde Balıkesir'e e, Başbakanımız da geldiğinde bunu ifade etti. Kadın beş yerinden sekiz yerinden bıçaklanmış, e, çocuğunun gözünün önünde, ama yargıya aksettiğinde e, eşi serbest bırakıldı. Yani cezaların ağırlaştırılması e, şey yapmıyor, e, mutlaka kâr etmiyor. Yani bir zihniyet değişimi, kadının anayasamızda yer aldığı gibi eşit in, e, haklı insan olduğunu kabul etmesi gerekiyor yasa uygulayıcılarında.
Peki bu iyileştirmelerden biraz bahsedebilir miyiz? Özellikle kadınların iş hayatındaki iyileştirmelerden. Mesela biraz önce bahsettik, doğum izni üç aydan altı aya çıktığı var. Bunun gibi başka neler var?
Bu iş hayatındaki şeyler de yani kadını gene eve bağlayan, çocuk bakan, işte e, iş hayatından uzaklaşan şeyler, şey, erkeklere verilmeli bu izinler. Erkekler de kadınlar gibi çocuk bakabilecek kapasitedeler. Bu potansiyelleri vardır ama zihniyet onu kabul etmediği için bence hep kadına işte doğum izni üç ay beş ay uzat, sonuçta üretimden kopartıyorsunuz kadını. Mesleki kariyer anlamında yükselmesini engelliyorsunuz bu yasalarla. Ben daha farklı bakılması gerektiğini düşünüyorum.
Kadınların iş hayatında, sosyal hayatında, aile hayatında bunların hepsini biraz düşünürsek böyle gerekli hak ve özgürlüklere sahip olduğunu düşünüyor musunuz?
Ş- Bu e, son e, yıllarda tabii ki. Son yıllarda var yani ama eskilerde yoktu böyle bir şey.
Evet, evet ben e, otuz sene yurt dışında yaşadım zaten. Buraya geldim, evet var. Eskiye nazaran yani var, evet var.
Bir değişim mi var diyorsunuz?
Daha kadınlar özgür, daha çalışma hayatları genişlemiş.
Hı hı.
Yani güzel.
Evet.
Kültüre göre değişiyor. Yani bizler açısından belki bir sorun yok ama sorun yaşayan birçok insan var tabii.
Ne gibi mesela aklınıza ilk gelen ne olabilir? Bunu televizyonlarda ya da sosyal medyada.
Televizyonda gördüğümüz gibi o yaşadıkları şiddet, ne bileyim kırsal kesimin yaşadığı şeyler. Hani bizler açısından tamam bir sorun yok ama onlar için zor tabii ki.
Evet, İrem Kozmetik olarak müşterilere sürprizimiz her sene yaptığımız gibi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde karanfil dağıtıyoruz. Onların hani biraz daha farklı olduğunu, biraz daha değerli olduğunu hissettirebilmek adına.
Evet.
Devam edeceğiz. İnşallah ilerideki dönemlerde de buna devam ederiz.
Evet, her sene olduğu gibi.
Her sene olduğu gibi, evet.
Bu sene de yapıyorsunuz.
Bu sene de yapıyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Peki size kişisel olarak bir şey sormak istiyorum. Kadınların iş hayatında, sosyal hayatında ya da aile hayatında gerekli hak ve özgürlüklere sahip olduğunu düşünüyor musunuz?
Eskiye göre çok çok iyi. Yani annelerimizin yaşadığı şeylere bakarak ya da büyüklerimizin yaşadığı şeylere bakarak çok çok iyi ama ben çok hani tam anlamıyla haklarını savunabildiklerini düşünmüyorum ya da haklarını e, alabildiklerini düşünmüyorum kadınların.
Hı hı.
Özellikle iş hayatında.
Evet.
Evlilikte zaten ya da işte özel hayatlarında zaten böyle bir şey yok. E, kadın hakkı diye bir şey yok diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çok az ama onun haricinde çok da fazla hani böyle muhteşem şeyler olduğunu düşünmüyorum.
Evet, biraz zihniyeti mi değişmesi gerekiyor?
Kesinlikle. Kesinlikle zihniyetin çok çok değişmesi gerekiyor. Ama belki ilerleyen dönemlerde nasıl daha önceki yıllara göre şu an daha iyiyse bundan sonraki dönemlerde daha iyi olabilir. Çok çalışmak lazım bunun için.
Kadınlar kutsaldır. Anneler gibi. Böyle bayanlar çok iyilerdir ya, nasıl diyeyim sana. Her kadın tarif edilemez ya, anlatılamaz bir şey. Ama bir bayan bir erkeğin bir istediğini yapabilir, eşi olabilir, böyle her şeyini yapabilir. Eşittir bunlar yani.
Tabii ki eşit olması gerekiyor. Neden? Çünkü bayan da çalışıyor, erkek de çalışıyor. O yüzden ikisi de aynı olması lazım. Her konuda birbirlerine yardımcı olmaları gerekiyor.
Peki kadına şiddet sizce arttı mı son günlerde?
Arttı.
Geçmişe göre.
Evet.
Geçmişte daha fazla değil miydi?
Yani geçmişte tabii ki daha fazlaydı ama şimdi kadınlar çalıştığı için de biraz ekonomik özgürlükleri elinde olduğu, olduğu için ne oluyor bu sefer erkeklere karşı, yani ben buradayım diyor. O yüzden de biraz şiddet daha çok çoğaldı gibime geliyor, bilmiyorum.
He. Evet.
Eee, şu an şu durumda kadınların, hani, eee, çalışması, bir yerlere gelmesi, ailesini geçindirmesi çok önemli bir şey. Yani günümüz Türkiye'sinde, yani eve kapalı, bağımlı bir kadın olmaktansa evet, yani kadınların çalışması şart gibi bir şey oluyor.
Evet, kalmadı.
Ama biz şu an şehirde yaşıyoruz. Bu şehirdeki kadınlar için biraz da geçerli. Biz biraz akvaryumda mı kalıyoruz acaba? Diğer taraflar konusunda ne söyleyebilirsiniz? Televizyonu takip ediyorsanız mesela haberleri falan.
Yani Evet, Balıkesir öyle. Yani Balıkesir'de çok fazla iş alanı yok, iş imkânı yok ama
Zaten Balıkesir şehri kapalı bir şehir. Hani bayanlar genelde çalıştırılmak istemez ama yeni hani şu en azından bir beş on sene Ya içerisine bakılırsa bayanlar daha çok iş alanlarına atılmaya başladı. Hani ya bayanlar da öne sürülmeye başladı. Balıkesir geri olmuş olsa da yeni yeni bir gelişmeye başlamış bence bu konuda. Balı, yani bayanlara özgürlük konusunda diyelim. Ha, ama köylü kesim hala e, kendi bayanları çalışıyor. Erkekler genelde yatıyor. Yani hala aynı kesim köylü. Ama şehir merkez tarafı daha gelişmiş o konuda. Balık, ya bayanlar çalışıyor. O konuda bir şey yok.
Ama şimdi köylü bayanlar da hani köylü kesim olarak düşünmeyelim de onlar bile kendi ürettiklerini satabiliyorlar.
Evet, çalışıyor işte onlar da.
Ne bileyim işte bir hanım eli pazarı gibi şeylerde mesela hanım evet değerlendiriyorlar.
Eskiden öyle değildi. Evet, en azından o şekilde gelişmeler var.
Balıkesir daha çok gelişmesi gerekiyor.
Kadınların günümüzde iş hayatında, aile hayatında ve ya da sosyal hayatta gerekli hak ve özgürlüklere sahip olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya tabii siyasal çerçevede bir nebze yani sahip olmuş olabilirler ama mesela ben gündelik hayatta özellikle kadınların gerekli yani haklara sahip olmadıklarını düşünüyorum. Çünkü mesela kendi annem yirmi senedir çalışıyor ve hiçbir siya-, hani, hani ne derler, hani sigortaya, sigortası yok. Ve çalıştığı kişilere baktığımız vakit mesela bunlar daha çok demokrat kesimden kesimler. Mesela doktorlar, avukatlar. Bunların da çalışmasına rağmen yirmi senedir hiçbir sigortası yok. Yani aile hayatında da klasik yani anne baba ilişkisi, anne baba rollerini sürdürüyorlar.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlamaları Balıkesir'de Çarşamba Pazarı mevkiinde başladı ve Kuvayi Milliye Meydanı'nda artık son buluyor. Ben de sözlerimi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle tamamlamak istiyorum. Bir toplum, bir millet, erkek ve kadın denilen iki cins insandan meydana gelir. Mümkün müdür ki bir toplumun yarısı topraklara, zincirlere bağlı kaldıkça diğer yarısı göklere çıksın? Dünya sekiz Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun.